Onun gönlüne ne gelirse gelsin, Allah'ın o kulun gönlüne vahyidir. Mesela diyelim ki ben kalkıp bir namaz kılayım dediğimizde Allah gönlümüze vahyetmiş, kulum kalk namazını kıl demiştir. Biz ne diyoruz? Biz kendi kendimize öyle düşündük diyoruz. Ya da bir iyilik yapmak istiyoruz. Biz kendi kendimize böyle düşündük diyoruz. Hayır, Allah sana her anda vahyediyor. Senin gönlüne vahyediyor. Mesela birine bir ikramda bulunmayı düşünüyoruz ya da bir dilenciye bir sadaka vermeyi düşünüyoruz. Gönlümüze gelir, ben ona bir sadaka vereyim diyoruz. Bu arada şeytan hemen müdahale eder, o da gönlümüze hemen vesveseyi, ilhamını yapar. Vahyini hemen o da yapıyor. Ne der? Belki bu adam senden daha zengindir der. Belki bunun ihtiyacı yok der. Buna vereceğine şöyle şöyle yap der. Ama gönlümüze bir daha gelir, hadi beni ilgilendirmez ben vereyim. Allah biliyor ya, bu yine Allah'tan bir vahiy daha geldi. Bunu örnek olarak söyledim. Gönlümüze hayırdan yana ne geliyorsa o Allah'tan bir vahiy, tersi ise şeytandan bir ilhamdır. Ya Allah'ın bizim gönlümüze vahyettiğine uyarız ya da şeytanın ilhamına verdiği vesveseye, gönlümüze yaptığı vahye uyarız. Onun vahyine uyanlar şeytana dost olanlardır. Ben sadakayı sadece bir örnek olarak verdim. Gerisini ona göre bütün hayatımız böyledir yani. Ya Allah'a uyuyorsun, Allah'ın senin gönlüne vahyettiğine uyuyorsun ya da şeytana.